Merhaba arkadaşlar. Craftman oynuyoruz bugün. Yanımda ablam var. Merhaba. <laughs>
Demir bulacağız.
Ee, görevimiz elmas bulmak.
<laughs>
Ee, bulsak. Şimdi şey yapayım ben. Hadi gidelim.
Evet, Berkant şu an yürüyor. Ben ona vurdum.
Deli. Neden bu? Koyun kesiliymiş.
İnek.
Koyun.
İnek.
Domuz. Hadi gidelim. Mağaraya git inek mi? İnek mi? Kim inek?
Şu an ne yapıyorsun Berkant? Bakın bu da benim karakterim.
Evet. <laughs> Güzel değil. Bence.
Sağ ol. <laughs>
Benimki daha korkunç. As aslında gösterebileyim. Ama sonraki videoda. Hadi videoya geçelim. Evet, videoya geçtik.
Ne yaptın? <laughs>
<laughs>
Evet, gidelim de. Craft mana alsak mı? Ay, crafting ya.
Ne craftman? Craftman oluyor zaten.
Evet.
Evet.
Hadi gidelim.
E gidiyoruz ya.
Sen önden git.
Tamam. Hop bir like, hop bir tamam.
Mağaraya gidelim.
Maya burada.
<laughs> Tamam, önden sen git. <laughs>
Oo.
Tamam, geliyorum şimdi. Bence altın, ay altın diyorum ya. Elmas bulamayız.
Demeyi bulsak olur mesela.
Olur. Da. Ay, lava düşüyordum. Evet, taş kazma yapayım. Sonra demirleri alalım.
Atölye Selia'la geleceğim.
Tamam. Biraz daha toplayayım da fırın da yapalım.
Olur.
Şöyle. Aa, altı tane var demir.
Sen neredesin? Hayat.
Bekle.
Ay bulamıyorum seni.
Ben aldım. Dur, ben yanına geleceğim.
Ha, tamam.
Alayım da şunları.
Aşağı düştü ya. Neyse. Lavın orada da vardı ama. İşte yanındasın.
Buldum işte.
Evet. Ama oraya gitme. <laughs> Ya. Neyse demiri bulduk ya.
Evet hadi.
Bulduk sayılır.
Sayın hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.